Başla.
Merhaba, ben Osman Çomak, Ardahan Kayaaltı takımının kaptanıyım. Bu sene Teknofest'te 3. yıldır başvuruyoruz ve projemizin kabul görmesini bekliyoruz.
Bu projemizin sebebi köyümüzdeki yoğun kar sebebiyle karı eritip temiz su çıkarmamız. Ülkemizde de bayağı bir su sorunu yaşandığı için bunu yaptık.
Soğuk havalarda çeşmeler donuyor, hep açık bırakılıyor ki donmasın diye. Bu su boşuna akıyor, israf oluyor.
Bunun için bu projeyi yaptık. Gördüğünüz gibi buradaki kepçeler sayesinde karı hazneye doğru ittiriyoruz. Eğer buradaki kar yolu tıkanırsa diye iki tane özel kelepçe geliştirdik. Bu kelepçeler sayesinde kar yolu kapattığında ileri ittirebiliyor ve karı hazneye alıyor.
Haznede de güneş paneli sayesinde ısıtıp buradaki filtre sayesinde çıkarıp temiz su çıkarıyor ve bütün eşyalarda ve şeylerde kullanılıyor.
Arıtma sistemi, akü.
Bir de güneşsiz günler için özel geliştirdiğimiz bir proje. İki tane akümüz olacak. Bu akülerden bir tanesi günlük kullanım için, ikincisi ise güneşsiz günler için kullanacağız. Elektriği depolamayı hedefliyoruz.
Bu projemizde 16 kişi var. Biz bu projeye sınıf olarak başvurduk.